Uyutmak dedikleri bildiğiniz gibi öldürmek, hani yumuşatma şeyi bu, uyutmak. 2024'te biliyorsunuz yasa çıktı, hayvanları koruma yasası, 5199 sayılı yasa. Yerel yönetimlere kısırlaştırmayı hükmetti. Yerel yönetimler popülasyonu kontrol altına almak için hayvanları kısırlaştıracaklardı. Denetleme ve yaptırımı da Doğa Koruma Milli Parklar yürütecekti. Ama maalesef 20 sene boyunca hiçbir yerel yönetim üzerine düşen görevi tam anlamıyla yapmadı. Yasa çıktığı zaman düzgün bir şekilde işletilseydi biz aslında bugün bunu konuşmuyor olacaktık. Devlet mantığıyla kanuni bir çözüm üretmek lazım. Zaten 20 yıl boyunca hiçbir Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü hakkıyla bir denetleme yapmış ve yaptırım uygulamış değildir. Yaptırımı olmayan, denetlemesi olmayan belediyeler maalesef bu görevlerini yerine getirmediler. 1389 belediyeden bakım evi olan belediye sayısı 254 şu anda. Bunu şöyle düşünün, işte bir su tankı var, 1389 deliği var ama <laughs> 254 tanesini siz kapattınız ve o tankı doldurmaya çalışıyorsunuz. Belediyelerin en büyük yaptığı hatta buydu aslında. İl ilçe sınırlarına komşu ilçeye atmak, diğer ile atmak, çöplüklere atmak ya da toplu olarak öldürüp gömmek. Bu tabii çözüm bu oldu. Hani büyük şehirler devasa bakım evleri yaptılar. Ona da çözüm olmadı. Orada da popülasyon hızla arttı. Maalesef gereksiz yere hapishaneler inşa ettiler. Devasa hapishaneler oldu bu buralar.